Yüzük mü oynuyordun? Yüz, o nedir? O nasıl bir oyun?
O şöyle dolandırlı yüzüğünü saklarlı tekkenin altına, oradan bulacak filan filan. <laughs>
Kaybeden helva yalıyor.
Evet.
Gece ikide kimi çağırıyor?
Kimi bulurlarsa onu.
Senin helvalar oldu olan.
Yok, havle satmadım abi. <laughs>
Ha helva ev fark etmez. Ahmet amca teşekkür ederiz.
Sağ olasınız. Siz de sağ olun. Allah
Şenliğe geçeceğiz biz şimdi birazdan. Sen de gelecek mi?
Gelirim bunları koyunca.
Tamam, tamam.
Ahıra, ahıra koyunca gelirim.
Orada da mis gibi doğa var vallahi. Tertemiz orman.
Oldu.
Orada da yaparız röportaj seninle.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam.
Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olasın Ahmet amca, hadi kolay gelsin. Sevgili izleyenler, görüntülerde görmüş olduğunuz okulun kaç yıllık tarihi var?
Vallahi tarihi bayağı bir eski. Ee, yani bin dokuz yüz kırk beşli yıllarda filan e, daha önce çevre köye gidiyorlarmış. Ee, kırk beşli yıllarda, yetmişli yıllarda da biz okuduk okulda. Ben bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Ee, beşinci sınıfa kadar burada okudum. Ama bizim zamanımızda köy çok kalabaydı. Ee, yani yaklaşık yüz elli üzerinde öğrenci, iki tane öğretmen vardı. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı yani seksene kadar filan bayağı bir fulldü. doksanlı yıllardan sonra da öğrenci olmadığından dolayı kapandı okul.
Köklüyurt İlkokulu sevgili izleyenler. Burada kim bilir kaç tane öğrenci okudu. Burada okuyan e, vatandaşlarımızdan biri de yanımızda.
Aziz Bostancı.
Aziz Bostancı Bey. Evet, e, burada bir anı var sevgili izleyenler. Bu Köklüyurt köyünü anlatan anılar var. İşte bunlar da biri okul. Görmüş olduğunuz, arka tarafta görmüş olduğunuz eski evler var sevgili izleyenler. Samanlıklar var. E, burada vatandaşlarımız <coughs> hayvancılıkla uğraşıyor, tarımla uğraşıyor, gelirin gelirini sağlıyor. E, çoğu vatandaşımız da şehir dışında, gurbette sevgili izleyenler. Çoğu gurbetten geliyor burada bugünkü şenliğe. E, Köklüyurt'un sekizinci şenliklerine hep birlikte organize olup bir şenlik sağlıyorlar. İşte Okulu görüyorsunuz. Şimdi biz yavaş yavaş şenliğe doğru geçeceğiz ama ilk önce köyün içinde anılarını tazeleyeceğiz. Gelemeyen vatandaşlarımız için, gurbette olan vatandaşlarımız için baksınlar, köylerini görsünler diye.
Ediyoruz.
Evet, evet sevgili izleyenler, e, röportajlarımıza devam edeceğiz Köklüyurt köyünde. Şimdi Mehmet abimiz var yanımızda. E, onunla da biz iletişime geçtik e, bu şenlikler konusunda. Geldik buraya. Şimdi kendisinden şenliklerle ilgili e, bilgi alacağız ama önce tabii kendini tanıyacağız. E, Mehmet Bey, isminiz biliyoruz, soy isminiz.
Ben Mehmet, Mehmet Büyükçolpan.
Evet.
Ee, ben bu köyde doğduk. yedi yaşında ayrıldık, gurbete gittik. Fakat her sene devamlı gelip gidiyoruz. İşte bu iki bin yedi yılından beri de birkaç arkadaş bir araya gelerek bu şenlikleri düzenlemeye başladık. sekiz senedir devam ediyor. Fakat istediğimiz gibi şeye ulaşamadık yani rakamı. Biz istiyoruz ki her sene, ilk başladığımız sene bu aşağı yukarı beş altı yüz kişiden başladık. Her sene bu katlanarak devam etmesi lazım diye düşünüyoruz. Fakat aynı yerde duruyoruz gibi geliyor. Ne bileyim, bazı kişiler sanki bir istemiyor, engelleniyor gibi. Fakat bunu çözeceğiz yani, bir şekilde çözülecek yani bu.
Peki, evet, e, biz de bunun için aracı olmak için buradayız sevgili izleyenler. E, gelemeyen vatandaşlar, gelmek istemeyenler belki biraz vicdana gelir de köyünü görür, köyündeki bu şenliğe gelir, doldurur burayı. Hep birlikte güzel dakikalar yaşarlar. Özellikle bayramın üçüncü günündeyiz burada şenlikler varken.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu organizasyon yapılırken her yıl beş altı kişinin üzerinde maddi katkılarından dönüyor yani. Başka türlü kimseden başka destek göremiyoruz. Yani maddi de olanakları kısıtlı zaten. Bir de engel olduğu zaman daha sıkıntı yaşıyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Herkes gelsin buraya, ne bileyim. Ya en azından herkes el, elini alt, taşın altına elini koysun yani istiyoruz. Yani bu. Başka kimseden bir şey istediğimiz yok. beş altı kişi sağ olsunlar her sene bize gerekli desteği veriyorlar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz burada.
Peki. Evet, e, hiçbir beklentimiz yok diye sevgili izleyenler Mehmet abimiz. E, sadece burada herkes diyor elini cebine soksun. Burada bir şenlik yapıyoruz. Biz cebimize para atmıyoruz burada. Herhangi bir evimize bir şey götürmüyoruz buradan.
Tabii hiç kimsenin bir beklentisi yok.
Evet.
Hiçbir, hiçbir
Aynen öyle. Hep birlikte burada güzelce eğlenelim, mutlu dakikalar yaşayalım diyor. Şimdi yanımızda da küçük bir hanımefendi var sevgili izleyenler. E, hanımefendi, bugün bayramın üçüncü günü. Sizin isminiz nedir?
Aybüke.
Aybüke Hanım, e, şenlikler var birazdan. Bayramdasınız. Bayramda neler yaptınız bu bayram?
Hiçbir şey yapmadım, evde oturdum.
Vallahi harçlık aldın mı?
Hayır.
Niye?
Bir yere çıkmadım ki.
<laughs> Harçlığa gerek yok diyorsun o zaman. <laughs> Şenlikler var birazdan. Eğleneceğiz mi?
Evet.
Neler yapacağız şenlikte?
Oynayacağım.
Oynayacağız.
Evet.
Tamam. Birlikte oynayalım o zaman şenlikte. Tamam mı? <laughs> Evet, Aybüke de şenliğe gelecek birazdan bizlerle sevgili izleyenler. Şimdi ee, bir abimiz daha var yanımızda. İsminiz nedir?
Erkan Öğretici.
Erkan Bey, şenlikler var birazdan. Bayramın da üçüncü günündeyiz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi her sene e, insanlar burada e, birbirlerini göremiyorlar, uzak kalıyorlar, gurbette çalışıyorlar. Bu vesileyle birbirlerini görmüş oluyorlar. Bazı abilerimiz var, Allah razı olsun, büyüklerimiz var. İşte yardımcı oluyorlar. Buraya geliyorlar, işte tanıtmaya çalışıyorlar. İşini gücünü bırakıp gelen insanlar var, fedakarlık yapan insanlar var. İşte onların emekleri var. Artı burada e, dedelerimiz yatıyor, hepsi Allah rahmet eylesin. Burada bazen düşünüyorsunuz neyimiz var diye. İşte bizim büyüklerimiz var. Biz bir bayrak teslim aldık. Dedelerimiz öldü. Çocuklarına geçiyor. Çocuklarından öteki çocuklara. Bu bir kuşak yani. Bu kuşağın da gelecek nesile aktarabilmemiz için e, bu tip organizasyon iyi olması lazım yani. Biz de buraya geliyoruz, mutluyuz burada. Büyüklerimiz bazen hiç tanımadığım insanlarla tanışıyoruz, akraba çıkıyoruz. Bazen yani çok böyle o tip şeylerle şoka girdiğimiz oluyor yani. Aa sen de benim akrabamsın, ben de senin akrabanım şeklinde. Hep muhabbet bu şekilde ama çoğu daha sonra da bu muhabbetlerin devamı da geliyor yani. İnsanlar burada ben seni tanımıştım. Gel burada bir ticaret yapalım. İşte bir yerde çay içelim, kahve içelim, bir denize gidelim. Böyle var şeyler doluyor yani. O yüzden burası çok e, önemli yani. Bu sadece bu köy için değil, bütün köyler için bir örnek teşkil etsin. Yani biz burada bir örnek, bir misyon peşindeyiz. Yoksa burada biz geliriz buraya, bir dağa çıkarız, bir mangal yapar gideriz. Herkesin şeyini ama biz istiyoruz ki birlik olsun. Zaten insanları biliyorsunuz en ufak şeyde bölünmek için, parçalamak için yer arıyorlar. Fitne çok, çok yani memleketimizde en ufak şeyde fitne çok. O fitneleri azaltabilmek için insanları bir araya getirip bir şey abilik, kardeşlik, işte anneanne, dede, ecdat bunların işte yad edebilmek için yapılan bir organizasyon yani. Biz de çok mutluyuz yani ve severek geliyoruz. Keşke daha bir şeyler yapabilsek de işte, işte abi yapmaya çalışıyoruz ama mutlu olarak da yapıyoruz. Ben buraya geliyorum mesela huzurluyum. Niye? Dedem burada, dedemin babası burada, kardeşi burada. Öteki türlü ben şimdi İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'a gidiyorum bir şey içerisindeyim, yokluk içerisinde. Çünkü herkes yabancı, herkes benim gibi düşünüyor. Yabancı da öyle. İnsanlar birbirine ürkerek hareket ediyor. Ama burada öyle bir şey yok. Buradaki Ahmet abi, Ahmet abi bana bunu yapabilir en fazla. Ya da Mehmet abi bunu bana yapabilir. Paslaşabiliyorsun yani. İnsanlardaki tedirginlik, korku yok yani. Burada güzel bir ortam yani. Biz mutluyuz yani, seviyoruz. Allah razı olsun. Burada köylü arkadaşlarımız, herkese selam söylüyoruz. Keşke.
Şenliğe gideceğiz. Şenlikte de konuşacağız sevgili izleyenler. Evet, şenlik yerinde de vatandaşlarımızla sohbet edeceğiz. Şimdi burada en çok konuşan galiba ve en anlamlı konuşan dört kişiyi biz bulduk. Bir de küçük hanımefendi bulduk. Şimdi devam ediyoruz konuşmaya. Efendim isminiz?
Adım Şenol. Ee, buradaki bütün hepsinin baştan sona baktığın zaman devri şekilde bizim başlangıç noktamız, kimse İstanbul'a burada insanlar gitmiş, kimse birbirinin çoluğunu çocuğunu tanımıyor.
Bir şekilde arkadaşlarla başladık buna. sekiz sene oldu elhamdülillah. Bu sekiz sene içerisinde her seferinde sıkıntılar oluyor, olmaz değil. İlla ki olacak. Bunların içerisinde vazgeçer gibi oluyoruz ama ve lakin yaşlarımızdan Allah razı olsun. Bir Allah razı olsun duyduğumuz zaman bir daha şevke geliyoruz. Ya burada üç kişi de olsa, beş kişi olsa, beş yüz kişi de olsa biz bunu ölmüşlerimize duamızı yapacağız. Bir de pikniğimizi yapacağız. Onun çocuğu, benim çocuğum birbirlerini tanıyacaklar. Biz büyükler olaraktan anca bir cenazede, düğünde bir araya gelebiliyoruz. Başka türlü doğru dürüst ortam yok. Ve bu şekildeki gençlerle benim çocuklarım mesela tanışmaya başladı. Geleceği de bu şekilde düzenlemek istiyoruz. İnsanlar gelsin, soyunu, sopunu tanısın. Köyünü, atayurdunu bilsin. Azıcık sıla-i rahim, e, bunun sevabı da var. Bilmeyen bilsin, azıcık öğrensin. Köy burası, memleket burası, atayurdum burası. Hani bir abimizin bir lafı var. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir.
Kalenin dibinde bir taş olaydım. Kalenin dibinde bir taş olaydım. Gelene gidene.
Az önce Ahmet amcamızla röportaj yaptık. Dedi ki bakkalım vardı benim, babamdan kalma bakkalım vardı. üç sene işlettim, ondan sonra kapattım dedi. Bakkalı dedi işte buraya kepengi çekmiş sevgili izleyenler. Ahmet amcamız kapatmış. Eski bakkal burasıymış sevgili izleyenler. Gördüğünüz üzere. Evet, bu evler eski evler. Kastamonu'daki evler, tarihi evler. Köklüyurt köyündeki tarihi evler. Burada değişik çalışmalar yapılabilir. Sizler köylerinize geldiğiniz zaman burada farklı e, düşüncelere girip şöyle bir şey var. Tarihi evler olduğu için sevgili izleyenler buraya bir konaklama tesisi yapılabilir. Evlerinizi kullanmak istemiyorsanız, eski ev ben oturmam diyorsanız buraya bir konak yaparsınız. Bu evlerin konak olmaya imkanı var ki burada iki konak yapmış köylülerimiz. El ele vermişler, bu konakları yapmışlar. Daha başka şeyler göstereceğiz sizlere burada. Yolları göstereceğiz sevgili izleyenler. Birazdan e, bu yollar için de çalışmalar yapıyor köylülerimiz. El ele veriyorlar, yapıyorlar. Burada sevgili izleyenler, evet bu tahtalar köylerin evlerinde bulunan tahtalar sevgili izleyenler daha önce zamanında bir emekle getirilmiş buraya. Bizim de köylerimizde var e, bu eski evler sevgili izleyenler, ağaçları dağlardan keserek e, dedelerimiz, büyük büyük atalarımız buraya öküzlerle, hayvanlarıyla çeke çeke getiriyorlar. Burada onun marangoz işlemeciliğini de kendileri yapıyorlar. Yani bu yaklaşık burada bir evi yapması bir kişinin en az on yılını alır. Burada belki küçük bir baraka yapıyordu kendine, öyle oturuyordu. Ardından o evi yapa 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 şimdi bu tarihi evler oluştu işte burada. yüz yıllık binalar sevgili izleyenler buradakiler.
Bina da değil, tarihi ev diyelim direkt biz buradakilere. Şimdi az önce e, Erkan Bey bizlere dedi ki burada eski ev yeni ev olayı var. E, çoğu e, birkaç kişi diyelim biz buraya gelip yeni ev yapıyorlar. Eski evde oturmasalar bile yeni evlerini yapıyorlar. Köyümüzün temiz havasını alalım, burada bir çayımızı içelim, gelelim şenliğimizde de doya doya eğlenelim diye. Evet, e, bir amcamız var sevgili izleyenler var şu anda. Buranın yaşlılarından bir tanesi, köyün eski e, yerleşkesinden oturan bir amcamız var. Amcam ismin?
Ali Güzel.
Ali Güzel amcam, e, Köklüyurt'a yakışır bir soyadı almış, güzel soyadını almış. Burada kaç yıldan beri yaşıyorsun amca?
Doğuştan beri buradayım. Yani seksen bir yaşındayım. Ben bu köyde doğdum, buradayım.
Bakın seksen bir yaşında çoğu vatandaşımız elden ayaktan düşmüş olur ama Ali amcamız Allah'a şükür buranın temiz havasında kendini hiç bozmadan devam etmiş. Amcam, burada eski evler var, tarihi evler var. Ee, neler söyleyeceksin bunlarla ilgili? Nasıl, siz de yaptınız mı hiç, eski eviniz var mı sizin de tarihi ev?
Şimdi bin üç yüz yirmi sekizde camiden aşağısı burası yanmış. Bir tek şu evine bu ev yanmamış. En eski tarih o iki ev. Onların tarihi yüz seneden fazla. Bu binalar sonradan yapılma. Bak o bina benim. O bina sonradan yapılma. Bakımsızlıkla bina bu hale geliyor, görüyorsunuz. Bakımlı şey değişiyor tabii.
Tabii.
Yani zamanında bu köyde bu sular, bu çeşmeler yoktu. Millet suyu sırtında yayıkla dereden taşırdı kadınlar. O günler geride kaldı. Yol yoktu, yol yapıldı. Sular geldi, camimiz yıkıldı, yeniden yapıldı. Yani köy günden güne değişmekte yani.
Peki bayramdayız. Bayramın üçüncü günündeyiz. Birazdan şenlikler var. on sekiz on dokuz Temmuz şenlikleri Köklüyurt köyünün. Bayramla ilgili, şenliklerle ilgili neler söyleyeceksiniz? Birazdan da oraya geleceğiz.
Ben kalabalıktan fazla hoşlaşmıyorum.
Doğrudur.
Şimdi aşağı yukarı on beş sene oldu. Ben sigarayı bırakalı bir sinir sahibi oldum. Kalabalıktan hoşlaşmıyorum. O bakımdan toplum içine pek girmek istemiyorum.
Peki Ali amca, o zaman biz sana burada veda edelim.
Teşekkür ederim. Hadi. Allah işinizi rast getirsin.
Kalenin dibinde üç ağaç incir. Kalenin dibinde üç ağaç incir. Elinde kelepçe, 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 boynunda zincir.
Elinde kelepçe,
Süleyman Güzel'in kızı Aysel Güzel tarafından yaptırıldı. Babasının, anısının, annesinin anısına bu çeşme işte bir iki üç yıl önce yaptırıldı. Diğer çeşmelerimiz hep böyle bu şekilde hayırseverler tarafından yapıldı. Şimdi göreceğiz yukarıda o çeşmeleri de gene.
Peki e, bu kişiler şu an hayatta mı?
İstanbul tabii sağ sağ Aysel Güzel belki
Süleyman Güzel'le şey hayatta değil.
yok kızı yaptı. Onlar zaten rahmetli onlar tabii.
Evet, kızlar. Babaların hayrına. Tamam. Evet, e, gördüğünüz üzere sevgili izleyenler, bazı vatandaşlarımız böyle köylerine emek veriyor. Az önce de sizlere bu konudan bahsetmiştik. Kimi geliyor köyünde evini yaptırıyor. Yeni bir ev yaptırıyor. Ben köyümde yaşarım, ormanlık alanda, temiz havada yaşarım diyor. Ben şehrin gümbürtüsünden, cümbüşünden bunaldım. Burada kafamı dinlerim diyor. Emekli olunca, kah emekli olunca gelirim, kah bayramlarda gelirim, arada bir gelirim, kafamı dinlerim, hafta sonları gelirim köyüme diyor sevgili izleyenler. Bakın biri hayrat yaptırıyor, bir aile hayrat yaptırıyor. Ailesinin hayrına, kendi hayrına bu köye hayrat yaptırmış. Kimi konakları yaptırıyor sevgili izleyenler. Kimi yollar için e, taş getiriyor buraya. Köyü güzelleştirmek adına burada bir emek var, bir amaç var. Nedir o amaç? Kafamız rahat olsun, bizim köyümüz güzel, ormanların içinde tertemiz hava diyor sevgili izleyenler. Biz de röportajlarımıza devam ediyoruz Köklüyurt köyünde. Çoğu vatandaşımız şehir dışından gelmiş, arabalarını çekmiş evlerinin önüne şenlik için, bayram için el öpmeye, akrabalarıyla, eşi, dostuyla bayramlaşmaya gelmiş buraya. Biz de devam ediyoruz röportajlarımıza. Köklüyurt sekizinci şenliklerinde Ramazan Bayramı'nın üçüncü gününde bu coşkuya tanık olmaya devam ediyoruz.
Gerçekten baba
Sesi mi? <laughs> Evet, burada gerçekten e, güzel anlar yaşıyoruz şu anda. Bir abimiz az önce görüntüde konuşurken biz e, geldi arabasıyla durdu, bizim yolumuzu kesti sevgili izleyenler. Gitme işe ne dedi, gelin benimle konuşun dedi. Abi ismin nedir?
Hamza Büyükçolpan.
Hamza Bey, siz e, bayramın üçüncü günü burada çalışıyor musunuz burada yoksa?
Ben İstanbul'dayım.
Evet.
İstanbul'da çalışıyorum. Ee, herhalde Cuma günü geldim.
Hı hı.
İşte bu şenlik için geldik. Çok sağ olsunlar herkes, bunu ilgilenenler, alakalı olanlar. Çok da hoşumuza gidiyor. Baba vatanı, dedemin vatanı, yani bizim büyüklerimizin vatanı. E biz de geliyoruz buraya, sıla-i rahim yapıyoruz. İnşallah Allah nezdinde de bunu şey yaparlar. Yardımcı olan arkadaşlarımızdan, yani isimlerini vermek istemiyorum ama başta Şenol Bey olmak üzere, Aziz Bostancı olmak üzere, Mehmet Büyükçolpan olmak üzere herkese teşekkür ederim. Aziz Albayrak özellikle. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsun. Elini taşın altına koymuşlar. Hiçbir beklentileri yok. Hiçbir çıkarları yok. Herkesten razı olsun Allah yani. Öyle.
Peki bu araçla ne yapıyorsunuz İstanbul'da? Şey mi? Ee,
Evet, ben servis çekiyorum. Emekliyim. Esas mesleğim pastacı, yani baba mesleği. Sonra bu işe başladık. Emekliyiz işte. Bunu da ilerliyoruz.
ev nerede sizin?
İstanbul Fatih'te.
Burada?
Burada yukarıda bir amcaoğlu Mehmet abinin evinin arka tarafında.
Tamam.
Biraz oraya doğru çıkıyoruz.
Yani böyle çıkıyoruz yani.
Tamam peki o zaman şenliklerde tekrar röportaj yaparız.
İnşallah size hayırlı görevler diyeyim. Çok teşekkür ederim. Güler yüzünüz eksik olmasın inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Divanında, divanında doğru da söylensin.
Vatandaşlar e, çıktılar. Köyün üst kesiminde büyük bir alan var, boş arazi. Burada şenliği burada düzenliyorlar. Sekizincisini düzenliyorlar. Şu an görmüş olduğunuz üzere e, balonla balona ateş ediyorlar nişan alarak. E, bir eğlence orada var. Köşe köşe noktalarda ağaçların altında gölgeliklerde e, piknik alanları oluşturulmuş. Burada e, karınlarını doyuracaklar, şenliklerini yapacaklar. Ramazan'ın üçüncü gününde eğlenecekler. Gencinden yaşlısına herkes bugün burada yer alıyor. Biz de B R T V ailesi olarak sizlere bu neşeli anları aktaracağız sevgili izleyenler. Bir yayın yapıyoruz sizler için. Evet, görmüş olduğunuz gibi arka tarafında şu an yemekler yapılıyor. Burada buraya gelen vatandaşlarımız için yemekler veriliyor. Baktığımıza göre et döner var. Şu an soğanlar diliniyor ince ince. Bakacağız biz de, bakalım e, neler yapıyor, ustalarımızı tanıyacağız hep birlikte. Evet, e, şu anda soğanı Can abiyle soyuyor bir tane ustamız. E, bize doğru bakarsa biz de onunla bir röportaj yapacağız. Aman elini kesme biz de röportaj yaparken. Evet, şimdi jeneratör, <laughs> jeneratör çalıştı tam o röportaj yaptığımız sırada. Evet abi, ismin?
Ramazan Kahya.
Ramazan Kahya Bey, e, soğan soyuyorsunuz siz de, bu şekilde yardımcı oluyorsunuz şenlik.
Elimizden geldiği kadar. Evet.
Evet, sekizincisini düzenliyorsunuz şenliklerin. Ramazan'ın da üçüncü günü, bayramın üçüncü günü, neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceğiz? Allah herkese sağlık, sıhhat, ilk önce huzur versin. Birlik, düzen versin. Bundan başka daha başka bir şey istenmeye gerek yok. Onlar yeter bize. Allah'a çok şükür.
Peki, teşekkür ediyoruz. Diğer bir e, soğan soyan ustamız var sevgili izleyenler. O da e, köyün yerleşkesinde bulunan vatandaşlarımızdan bir tanesi. Efendim, isminiz?
Abdurrahman Albayrak.
Oo, ses biraz tok geldi. <laughs> Abdurrahman amca, e, sen de soğan doğruyorsun, sen de şenliklerdesin. Bu şekilde katkı veriyorsun hem şenliklere hem de eğleneceksin hem de yemek yiyeceğiz.
Evet, biz de böyle bir katkıda bulunuyoruz. İşte elimizden geldiği kadar şenliklerde işte İstanbul'da kalıyorum ben, işte yazın buradayız. Bir şenlik işte şeyimiz böyle. Biraz da işte soğan soyuyorum, yardımcı arkadaşa yardım ediveriyorum falan.
Bu şekilde bu şekilde geçireceğiz bugünkü günü diyorsunuz.
Evet, bu şekilde. Eğlenceye geçireceğiz inşallah.
Evet, Abdurrahman amca ile röportajı yaptık. Şimdi bir de burada mis gibi kokan bir döner var sevgili izleyenler. Et döner. Burada onu da soğan gibi ince ince kıyıyor ustamız. Evet, o da gurbetten gelmiş gibi gözüküyor, öyle mi?
Öyle sayılır.
Buralı mısınız?
Buralıyım.
Evet, bu vallahi güneşin alnındayız. Havada tek bir bulut yok. Bir de dönerin sıcağı yaktı pişirdi. Nasıl dayanıyorsunuz?
Vallahi dayanmaya çalışıyoruz. Elimiz mecbur, bunu yapmak zorundayız. Mesleğimiz bu. Başka yapacak bir şey yok yani. Bunu, bunu bitirmek gerek.
Peki, Ramazan'ın üçüncü günü bayramdayız zaten. Şenliklerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi her sene oluyor şenlikler. Çok güzel oluyor. İyi de oluyor yani.
Memnunuz. Sağ olsun büyüklerimiz ilgi gösteriyorlar. Onların sayesinde biz de burada işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki, imece usulü burada geçinip gidiyorsunuz, hem de eğleniyorsunuz. Evet, devam ediyoruz sevgili izleyenler, sizlere e, Köklüyurt Köyü'nün şenliklerini aktarmaya.
Derelerde kuşburnu, kuşburnuyu kuş yirmi. Nirin naninina, nirin naniya, ha ha nirin naninina, nirin naniya. Beş yüz liralık gelin kaynanaya hoş dirmi. Nirin naninina, nirin naniya, ha ha nirin naninina, nirin
İsmin ne senin?
Mustafa.
naniya.
Yüksek konuş bakalım biraz.
Mustafa.
Mustafa, soyadın ne?
Karaca.
Karaca. Kaç yaşındasın Mustafa?
Yedi.
Yedi yaşındasın. Burada mı oturuyorsunuz? İstanbul'da mı siz de?
İstanbul'dayız.
Neresinde İstanbul'un?
Güngören.
Mutlu musun burada olduğun için?
Evet.
<laughs> Arkadaş var mı burada?
Var.
Oynuyorsunuz. Ne yaptınız? Ne oyun oynadınız burada?
Tüfek atmaca.
Vallahi. Ah. Balon patlatabildin mi?
Evet. Üç tane.
Üç tane. O zaman sen nişancı olacaksın ileride. He?
Evet.
Asker mi olacaksın ileride? Ne olacaksın?
No, işte.
Ne olmak istiyorsun?
He?
Ne olmak istiyorsun ileride?
Neydi? İtfaiyeci.
İtfaiyeci. Tamam. Senin böyle hareketli mesleklere şeyin var. Yatkınlığın var.
Ya arkadaş bu masayı bu adam da kaplamış.
Aleykümselam.
Otur arkadaşım, hiç rahatsız olmayın.
Recep abi geldi.
O zaman otur şöyle. Melek Hanım hanımları oturur bir yere. Melek Hanım misafirleri bir yere
Abi senin ismin nedir?
Benim ismim İsmail.
İsmail abi, sen İstanbul'dasın abi.
Evet, İstanbul'dayım.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
Emekliyim, bakkalım var. Evet, geçinip gidiyoruz.
Güzel. Burada kendi eviniz var.
Burada evimiz var, babam burada, kardeşlerim burada. Bunlar hep arkadaşlarım, akrabalarımız, eşimiz, dostumuz.
Bu da bizim Biliyor adam, biliyor değil mi
Şenliklerde
Evet.
sen? Tan tanıyan bu adamı.
Böyle kaynaşmak için.
Ben bir bahtı karalı, nirin naninina, nirin naniya, ha ha Nirinna nina nirinna niya. Beş yıldır yanıyorum ben bir bahtı karalı. Nirinna nina nirinna niya, ha nirinna nina nirinna niya.